Hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Dilerseniz hemen sorumuza geçelim. Soruda verilen ifadede eşitliğini sağlayan A değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş bize. Soruda bakacak olursak bize kosinüsün ve sinüsün yarım açı formülleriyle ilgili ifadeler var. Öncelikle cos iki a'yı açacak olursak, cos iki a'da dikkat etmemiz gereken bizim cos iki a'nın üç tane yarım açı formülü var. Birincisi cos kare a eksi sin kare a, ikincisi bir eksi sin kare a, üçüncüsü iki cos kare a eksi bir. Bizim dikkat etmemiz gereken bu soruda bizim hangi formülün işimize yarayacağını bulmamız gerekiyor. Burada cos kare iki a, e, cos iki a'nın önünde de eksi olduğu için bizim bu soruda işimize yarayan açılım birinci ifadedeki olacak. Yazalım hemen. Cos kare a eksi, açalım cos iki a'yı birinci formülle. Cos kare a eksi sin kare a dedik. Eşittir sin iki a gelmiş oldu. Devam edelim. Buradan eksiyi içeri dağıtacak olursak cos kare a'lar gitti. Eksi eksi artı sin kare a eşittir sin iki a olmuş oldu. Buradan bir sin iki a'yı da açalım. Sin iki a ifademizin yarım açı formülü nasıldı? iki sin a çarpı cos a olarak yazıyorduk. Bu da eşittir sin kare a'ya. Bir tane sin a'lar giderse ne kalır? İfademiz en sonunda sin a eşittir iki cos a. Biz buradan her tarafı cos'a bölersek, cos'a böldük. Cos'lar sadeleşti. Tan a eşittir iki sonucuna vardık. Biz burada a değerimize ne vermiş birinci seçenekte? Tan a eşittir bir bölü beş demiş. Bunu eledik. Devam edelim. Buradan a'yı nasıl buluruz? Hemen bir dik üçgenimizi çizelim. Dik üçgenimizi çizdik. Burası A olsun. Tanjantta neydi? Karşı bölü komşudan iki. Burası bir. Pisagor'dan da burası kök beş gelmiş oldu. İfadelere bakacak olursak cos A bir bölü kök beş demiş. Cos A neydi? Komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök beş eşittir cos A gelecektir. Yani cevap C.